Uzun zamandır video paylaşmamıştık. Malum sazan sezonu kapalı. Turna açıldı. Daha turnaya çok gidemedik ama şimdi şöyle bir aparat var. Gümüş tutma aparatı diye geçiyor şu. Şemsiye gibi. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle şuralardan içine ekmek dolduracağım. Suya atacağım. Az önce bir denedik. Birkaç tane tuttuk. Şöyle ekmeği dolduralım. Alperen, biraz daha ekmek getirsene oğlum.
Nerede?
Bagajda.
Tamam. Bölüp mü getireyim?
Yok, getir, ben bölerim.
Tamam.
Şöyle dolduruyoruz içine. Oltayı da boşaltalım şurasını. Ver oğlum. Ama geri götür.
Tamam.
Al. Al oğlum. Şurada da biraz vardı. Efe gözüküyor mu oğlum?
Gözüküyor.
Heh. Yaklaş biraz istersen ya da ben gideyim şuradan. Ne aparat bu. Mantığı şuradan balıklar girecek bu deliklerden. Huni gibi içi. Geri çıkamayacak. Düşüncemiz o. O niyetle aldık. Bir deneyelim bakalım. Şimdi suya batsın biraz. Battı mı? Evet, şimdi bir 10-15 dakika bekleyelim. Ondan sonra çekeriz. Bugün oğullarımla geldim. Şöyle de çekelim onları. Heh, büyük oğlum, öteki de ateşte. Ateşin başında. Öyle. Yeni bir gölet burası.
Kaç tane? 5. Şunları
Öyle biraz bekleyelim. 10-15 dakika sonra tekrar videonun ilerleyen kısmına montajlayacağım. İyi seyirler. Nasıl? Beğendin mi burayı?
Evet. Yağmur yağmasa ve soğuk olmasa daha iyi olurdu.
Abi, olsun, o da olacak. O da Olması lazım.
Evet.
Heh. Bu ne yapıyor kardeşin orada?
Galiba bir şeyler yakmaya çalışıyor.
Hadi bir de ona bakalım. Ne yapıyorsun oğlum?
Ateşi ver.
Yemekte ne var bugün? Yemek mi pişiriyorsun?
Yok.
Ateşin de bayağı iyiymiş.
Al bakalım.
Aha, anne sana şey yaptı öyle. Evet.
Al onu.
Güzel bir göl, bakalım. 3-5 tane gümüş tuttuk ama az önce öylesine atmıştık.
Söndürmeseydim.
Şimdi biraz daha bekleyelim. Değil mi oğlum?
Evet.
Sence kaç tane çıkar?
Yani 20'den fazla çıkabilir.
Ya.
Evet.
20 tane. Tamam, bakacağız bakalım. Alperen, sence kaç tane çıkar?
50-30 tane çıkar.
50-30 tane. <laughs> Emin misin?
Olabilir.
Ama şimdi onlar çıkarsa hemen öldürmeden suya geri bırakalım.
Aynen.
Ya da yarın turnaya mı gitsek?
Biz yarın okuldayız.
Tüh, çok üzüldüm. İyi, hadi bakalım. Hı. Evet, ekmeği koyduğum, attığımız yerde sepetim bayağı bir suda oynama var. Zaten sığ orası. Tam şurası. Gümüşler toplandı. Maksat içine girecek mi bakalım. Efe'cim sanki dik durmuş.
Ne? Kafes.
Şey, kafes böyle yan yatmamış gibi, bir bakalım. Baksana.
Evet. Derin değil demek ki.
Havada gibi duruyor. Bakalım girerse balık. Diyor. Sen devam et.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi gidelim de bir çekelim bakalım aparatımızı. Heh.
Suya girip mi çekeceğim?
Biraz girelim oğlum.
Kaç tane demiştin sen?
20 en az.
Alperen sen kaç demiştin? Kaç demiştin?
30-50 arası demişti.
Ben de 5 tane diyorum.
O kadar az olmaz. Büyükse o kadar olur. Ama küçük gelir.
Evet, hiç yok gibi. Yo, parladı, gümüşler gözüküyor. Yuh.
50 tane yoktur galiba. <laughs>
Oğlum bayağı var. Abo. Şöyle şuradan dökelim.
Bu da ağ gibi değil mi? Yani yasak değil mi?
Aa gibi. Bu yasak değil bildiğim kadarıyla.
Ha.
Şunu şöyle atalım da temizlensin biraz. Heh. Kaç tane? Abo çabuk atalım. Bir. Efe çek bakalım bunları bir şöyle yakından. Heh.
Tamam. Şöyle.
Gezdir bakalım. Heh. Ekmeği atan bir balık gitti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Şu ikisini saydık. 24, 50'yi geçecek herhalde.
Evet.
25, 26, 27, 28, 82, 83, Alperen 83,
En yakın benim.
84, 85,
Yiyenlerin arasında da var ekmekleri.
85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100 olacak mı?
Yani ekmeklerin arasında da kıpırdıyorlar.
98,
99,
99,
101,
100, 101,
102. İki tane var.
102, 103 gelmedi. 103. Başka da yok.
Evet.
Bak oğlum sağda solda kalmasın.
Tamam.
Ekmekleri de atalım. Heh.
Yok. Kalan.
Kaçtı? 103.
103.
Evet. Aparatımız işe yarıyor. 103 tane balık tuttuk 15 dakika içinde. Gümüş balığı tabii ki.
Peki bunların daha büyüğü yok mu? Yani sazan falan için.
Sazanda yasak oğlum bu sistemler. Böyle sistemler yasak aslında.
Ha.
Bak bir tane de burada kalmış.
104 o zaman.
104. 2 de burada.
<laughs> 106.
105, 106. Çok da basit bir şey yani. Şöyle şemsiye gibi. Şöyle çekiyoruz. Çekiyor musun iyi?
Çekiyorum.
Şöyle çekiyoruz. Tak, açıldı.
Açılıyor.
Hemen oltaya bağla, misineye at. Bu kadar.
Evet.
Ne diyelim?
Ne diyelim?
Herkese rastgele diyoruz. Kanalımıza abone olmayı
Ve beğenmeyi unutmayın.
beğensinler mi? Yorum da atsınlar o zaman.
Evet.
Bu yasak mı değil mi tam bilmiyoruz. İsterseniz bunu bir yorum atın. Bir bakalım. Başka tipler de var bunun. Herkese kazasız belasız avlar diliyoruz. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda.